Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevinci güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevinci güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Anne.
Günaydın şekerim. Nasılsın?
Süperim anne. Çok iyiyim.
Neredesin?
Vallahi havalardayım anne ya. Uçuyorum resmen.
Yeşim, doğru düzgün cevap verir misin? Neler oluyor? Neredesin diyorum.
Şimdi sıkı dur. Çınar da bana aşıkmış anne.
Emin misin?
Eminim tabii ki Valide Sultan.
Peki Çınar nerede şu anda? Yanında mı?
Biz dün sabaha kadar teknedeydik. Herhalde şimdi bana kahvaltı falan hazırlıyordur.
Bu kadar emin konuşma şekerim.
Niyeymiş o anne?
Avını ağına düşürmek yetmez diyorum şekerim. Onu aynı zamanda elinde tutman gerekiyor.
İnanmıyorum anne sana ya. Ben de durmuş burada biz normal anne kızlarmışız gibi sana derdimi anlatıyorum. Mutluluğumu paylaşıyorum. Ama bakıyorum yine iş başındasın. Yine bana taktik vermeye falan çalışıyorsun. Ama bu defa dinlemeyeceğim seni anne. Çünkü bu defa oyun oynamıyorum, tamam mı? Bu bir oyun değil. Bu defa aşığım.
Yeşim, saçma sapan konuşma da beni dinle.
Çınar neredesin ya?
Ne o şekerim? Çınar gitmiş mi yoksa? Hay Allah. Seni tek başına mı bıraktı? Nereye gitti acaba bu Çınarcık? Tamam tamam, telaşlanma. Aradım diye kızdın ama Çınar'ın eve geldiğini söyleyecektim sana. Çav tatlım.
Müsait misin?
Gel tabii ki.
Olanlar için özür dilerim. Seni kırmak istemezdim ama...
Yapma o zaman Çınar. Zaten yeterince canım yandı. Yalvarırım daha fazla yakma artık.
Yapma Yeşim.
Seni çok özledim Çınar. Kokunu, tenini, her şeyini çok özledim. Yalvarırım Çınar. Lütfen yalvarırım.
Olmaz Yeşim. Bunu yapmamalıyız, olmaz.
Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Benim çok midem bulanıyor da kendimi iyi hissetmiyorum. Ne yapabilirim?
Hemen bakalım. Hemşire hanım, hastamızla ilgilenir misiniz? Geçmiş olsun.
Çınar! Çınar!
Hayatım, Çınar nerede?
Az önce eşiyle birlikte çıktılar.
Çıktılar mı?
Evet efendim.
Peki sağ ol.
Çınar,
Efendim Yeşim?
biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, dinliyorum.
Ama özel bir konu. Biraz odama gelsene.
Ne söyleyeceksen burada söyle Yeşim, dinliyorum.
Çınar, gerçekten önemli bir durum. Gel hadi.
Peki. Evet Yeşim, seni dinliyorum.
Seni çok özledim Çınar.
Yeşim, biliyorsun ben artık evli bir adamım. Lütfen böyle yapma. Lütfen. Şimdi ne söyleyeceksen söyle, seni dinliyorum.
Söylediklerimi duyunca böyle yapamayacaksın ama. Çınar, ben hamileyim. İçimde senin bebeğini taşıyorum.
Bak buradan dalınıyor da. Bambaşka bir dünya Çınar. Görsen denizaltının tamamını görebiliyormuşsun, biliyor musun? Zaten bütün odalar denize sıfır. Ayrıca bazı evlerin altı böyle full cam mekan. Düşünsene suyun üstünde yüzüyor gibi, muhteşem değil mi? Ben bütün sorgulamaları yaptırdım. İstediğin zaman istediğin odaları ayarlayabiliriz. Nasıl? Süper değil mi?
Vallahi ne diyeyim? Sen her şeyi düşünmüşsün, hazırlanmışsın bu kadar. Sanırım bana da iyi gelecek böyle bir şey.
<laughs> Yaşasın. Biz şimdi seninle tatile mi çıkacağız? Tamam, merak etme. Ben hemen rezervasyonu yaptırıyorum. Her şey süper olacak Çınar. Çok güzel olacak. Alo. Merhaba Şule'cim. Bir şey isteyecektim senden. Bizim seyahatleri ayarlayan şirketin numarası vardı sende değil mi? Onu arar mısın benim için? 2 tane rezervasyon isteyeceğim. Maldivler için. Ama mümkün olduğunca hızlı olsun, olur mu? İkimiz de bir an önce gitmek istiyoruz çünkü. Yani yarına falan kalmasın. Bu gece bitsin hemen. Olabildiğince sorunsuz bir tatil olsun istiyorum. O yüzden elinden ne geliyorsa onu yap. Tamam hayatım, öpüyorum, hadi bay bay.
Günaydın. Günaydın.
Ops.
Of! Of, çok özür dilerim. Bir şey olmadı ya. Çok sıcaktı da.
Asıl ben özür dilerim hayatım. Dün yumurta, bugün çay. Ama ne yapayım işte, ben de böyleyim. Önüme bir engel çıktığı zaman çarpıveriyorum. Neyse. Kolay gelsin sana hayatım.
Ne zamandır merak ediyordum Maldivleri. Eşimle de konuşmuştuk. Sağ olsun o da her şeyi ayarladı.
Ben tatil dediğinde buralarda bir yer sandım. Bir iki günde gider dönersin diye evet dedim. Haftaya yönetim kurulu toplantımız var. Geçen toplantıya da gelmemiştin zaten. Üyeler üstünde güvensizlik oluşur.
Haftaya erteleriz amca. Daha önce yapmadığımız şey değil ki. Hem güvensizlik ortamı yaratacağını düşünmüyorum ben. Gerekirse üyelere gerekli açıklamayı yaparım. Bu tatile çok ihtiyacım var.
Ya sana ne demeli kızım? Hadi Çınar şirketin sahibi. İster tatile gider, ister işinin başında durur. Sen oranın çalışanısın, öyle başına buyruk hareket edemezsin. Yalan mı Reyhan?
Haklısın yenge. Zamanlaman biraz yanlış oldu Yeşim. Biliyorsun kreasyonları çizip yönetime sunman lazım ki biz de sonrasında üretime yetiştirebilelim.
Biliyorum ama ben bununla ilgili bütün ayarlamaları daha önceden yapmıştım zaten. Bir problem çıkacağını zannetmiyorum.
Ayarlamışmış. Sen adalarda modalarda güneşlenirken millet işinin başında senin yerine çalışacak, öyle mi?
İkbal, Necip, hey, bir durun hele. Böyle hep bir ağızdan çocukların üstüne gitmeye hacet yok. Onlar size ne istediklerini belli ettiler. Bırakın ne istiyorlarsa yapsınlar. Çocuk dediysem de o koskoca insan onlar. Yani madem böyle bir karar verdiler, gereğini de yaparlar herhalde.
Ama abla...
Hele bir dur gelin, bir dur. Zaten canları çok sıkkın. Yaşadıkları hiç kolay değil. Hem biz dün akşam Çınar'a ne istediğimizi söyledik. Bundan sonrası onun takdirine kalmış. Size iyi yolculuklar çocuklar.
Teşekkür ederim hala. O zaman ben <clears throat> vakit kaybetmeden üyeleri arayayım.
Ben de büyük patrondan izin çıktığına göre kreasyonu bir haftada erteleyebilirim diye düşünüyorum. Afiyet olsun İkbal Hanımcığım.
Madem onlar tatile gidiyor, ben de işe gideyim bari de şirketin başı boş kalmasın.
Abla sen ne yaptın?
Gel.
Yeşim. Aa, müsait değilsin, kusura bakma. Sonra gelirim.
Hayır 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 gel. Ben de zaten senin yanına gelecektim şimdi. Bir sürü şey aldım da heyecanlandım, hepsini deneyeyim dedim.
Sen bayağı havaya girmişsin ama.
Evet, sen hazır değil misin yoksa?
Ya aslında hazırlandım. Hazırlandım hazırlanmasına da biz dalış yapacaktık ya. Benim hiç dalış takımım yok. Orada bulur muyuz diye soracaktım sana.
Artık var, merak etme. Bak, bunları sana aldım.
Bana mı?
Benim de var. Bak, bunlar da benimki. Sen benimle tatile gelmek istediğine emin misin?
Eminim. Hadi. Şunları ben benim valize sıkıştırayım. Sonra da hazırlanalım artık. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.